İstanbul Üniversitesi öğretim üyeleri olarak bir başarıya imza atmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Onun şimdi insanlığa faydalı olması aşamasına geldik. 2012 yılında biz bir doktora öğrencimizin çalışmasıyla başladık bu araştırmaya ve hep beraber antibakteriyel zararlı mikroorganizmalar üzerinde etkili bir yapı hazırlamak üzere bir araştırmaya başladık. Bunda şu önceliğimiz vardı. İnsan sağlığı için toksik olmayan fakat mikroorganizmalar için, zararlı mikroorganizmalar için toksik bir yapı hazırlamaktı hedefimiz. Bunun için de metabolize olan, vücutta birikmeyen, vücudun tanıdığı, dolayısıyla çok toksik olmayacak maddeler kullanarak bir nano yapı hazırladık.
Dayanıklı. Özellikle Eczacıbaşı'nda çalışmalar devam ediyor. Biz de malzemeleri burada üretmeye çalışıyoruz. Sırlama sırasında 1200-1250 dereceye kadar çıkılıyor ve bizim malzememiz, ürettiğimiz, arkadaşlarla hep beraber ürettiğimiz bu malzeme, patent olan malzememiz oldukça dayanıklı.